Babanı gördün mü?
Evet. Ayşegül bak. Ayşegül. O adamdan ben de en az senin kadar nefret ediyorum. Ama şimdi bir aptallık yaparsak kazanan o olur.
Yani?
Yani hiçbir şey bilmiyor gibi davranacağız. Bırak aptal görünelim, önemli değil. Benim için zaten kolay. Ayşegül, senden birazcık sabretmeni istiyorum.
O kadar zor ki Poyraz. Bu yükü taşımak o kadar zor ki. Adam kardeşimin katili. Dışarıda öyle kafasına göre takılıyor.
Nereden bilirdim Ayşegül? Nereden bilirdim? Sen bir katilin oğlu olmak nasıl bir şey biliyor musun?
Hiçbir fikrim yok.
Ben senin babanın elini ayağını öperim. O başka, bu bambaşka.
Ya senin aklın alıyor mu böyle bir şeyi? Yani biz ne zaman bu noktaya geldik? Nasıl olabilir böyle bir şey? Benim kardeşimin katili senin baban. Nasıl olabilir yani böyle bir şey? Mantıklı mı Allah aşkına ya?
İşte. Ya şu halimize bak ya. Bu ne ya? Hayaller Oğuz Atay, gerçekler Kemalettin Tuğcu anasını satayım.